Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kumralımın shorts'unu çekmiştim. Uzun halini istediniz. Birkaç kişi anlatmış gördüm YouTube'da ama farklı anlatmışlar. Mesela şöyle bir şey yapmışlar. Şöyle çalıyor. Yani şunu hiç görmedim ben. Şöyle i ile çıkanı, yani şu parmakla çıkan. Bunu görmedim. Serçeyle çıkılır bu genelde. Şöyle. Kumralımın bu ritmini çalışırken çok farklı şekilde evrilebiliyor insanlar. Ben bu şarkıyı ilk duyduğumda beni gitara böyle baştan şarkılardan bir tanesi de bu. Çok eskiden sınıfımızda Erdoğan diye bir arkadaş vardı. O çalmıştı bu şarkıyı. Hatta şöyle çalıyor. Bu şekilde çalanlar da var yani, bunu demek istiyorum. Bu ritim size göre evriliyor. Bir teknik geliştirmişim kendimce. Mesela şöyle bir şey. Şöyle bir şey bak. Serçeyle çıkıyorum buna. İ ile çıkmak çok zor. Böyle kesinlikle böyle evrilmeyin. Yanlış bir şekilde evrilmiş olursunuz. Doğrusu şu aslında bakın. Tabii ki doğrusu demeyeyim ama genelde insanlar bu şekilde kullanıyorlar. Bunu söyleyeyim. Kumralımın can alıcı noktası sağ elinizde bitiyorlar. Çünkü diğer taraf zaten la minör, sol majör, fa majör, mi majör. Bu şarkıda fa majör basmayı biliyor olman gerekiyor ya. En azından fa majörü bareli basıyorsan, fa majörü basmıyorsan o zaman sol majörü de barele bas. Hemen fa majörün iki perde yanı fa, fa majör, fa diyez majör, sol majör, sol diyez majör, la minör. Bunu da böyle bas. Yani la'yı, la minörü bareyle bas, sol majörü bareyle bas, fa majörü bareyle bas, mi majörü böyle bas. Gelelim ritme. Ritim yeri çok önemli. Bu ritmi çaldıkça alışacaksınız. Çaldıkça size oturacak. Ve dediğim gibi şu süslemelerini ya da nasıl artık evrilecekseniz zamanla evrileceksiniz. Mesela az önce de söylediğim gibi bunu tekrar göstereceğim. Benim ben şu şekilde evrilmişim. Yanlış olmuş. Aklıma geldikçe böyle sahnede çalarken şununla düzeltiyorum. Benim evrildiğim ritim şu. Böyle yıllarca böyle çalmışım ama halbuki doğrusu şu. Yani orada bir tırnaklarınızla böyle tarama söz konusu. Bunu artık çalışa çalışa kendi tarzınızı bulursunuz. Şu şekilde çalıyorum. Yani la minörü bas. Bunu böyle saatlerce çalışma da yani. Vur çek, vur çek, kapa çek, vur çek, vur çek, vur çek, kapa çek, vur çek, vur çek, vur çek. Kapadıktan sonra da işaret parmağınla yukarı çekiyorsun abi bak. İlk baştaki vur bas tellere doğru. Vur çek, vur çek, kapa çek, vur çek.
Ve vururken de hafif şöyle çok az kuvvetle teller perdeleri çarpıp çık ses çıkartıyor, trompet gibi. Şöyle. Çok yavaş yapacağım. Bu kapattan sonrası önemli. Vur, çek, vur, çek, kapa, çek, vur, çek, vur, çek, vur, çek. Bum. Yani o ilk baştaki basların gelmesi önemli. Bum, bum. Bütün vuruşlarım aynı şekilde gelirse çok anlamsız oluyor o zaman. Çok güzel olmuyor. Çok güzel olmuyor. Ama bakın ilk baştaki vurduğum bamdan geliyor, bas tellerinden geliyor. Bu ritmi çaldıkça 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 eliniz sağ eliniz iyice alışacak. Sonunda istediğiniz o güzel sound'a ulaşmış olacaksınız. Sol tarafa gelelim, biraz sol taraftan bahsedelim. Dediğim gibi la minör, sol majör, fa majör ve mi majör var. Bazen sondaki mi majörü şu eksik dokuzlu yapıyorum bakın. Yani bir tane mi majör eksik dokuzlu, eksi dokuz, bir tane bemol dokuzlu diyebilirsiniz, eksik dokuzlu diyebilirsiniz. Bir tane şöyle. Sonra mi majöre dönüyor. Ve şarkının introsunu ben şöyle çalıyorum. Bareli göstereceğim. La minörü vuruyorsun. İkinci telden beşinci perde beş altı beş yapıyorsun. O da mi fa mi oluyor. Sonra ya zaten buraya kadar çalmış arkadaşlara tab söylemek anlamlı gelmiyor bana pek fazla. Çünkü adam artık la'yı bareli, sol'u bareli basıyorsa artık şu kalıbı biliyordur mesela. Bu kalıp bu. Yani mi, re, do, si, la, sol diyez, fa, mi. Tabu da şu şekilde ikinci telden beşinci perde üç, bir, sıfır. Sol telinde ikinci perde, birinci perde, re telinde üç, iki. Alın gitarı elinize. Şu hemen şu, şunu bir çıkartalım. Benle beraber gelin. İkinci telden başlıyorum. Şimdi durdurun burada videoyu ve ses çıkartmaya çalışın buna. Çünkü şöyle olacak bakın.
Şimdi sole geldim. Şimdi bir de burada harita var, onu da göstereceğim. Hemen bunun haritasını gösteriyorum. yedi, beş, dört, iki, bir, R teli bu. Videoyu durdurun burada. Bir tane daha çalacağım. Siz de kulağınızdan bulmaya çalışın tab okumadan. Baştan çalınca da şöyle oluyor. Bu kadar. İleri ritimde şu şekilde oluyor. Yani vur çek vur çek kapa çek var ya. Kapa yerine kaldırıyorum sadece barayı bakın. Ya da kapayabilirsin artık. Tabii kapamak daha estetik görünüyor karşıdan bakın. Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsan like atmayı unutma. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.